Evet, merhabalar arkadaşlar. yedinci denememizin kırk dokuzuncu sorusunu çözerek videomuza başlıyoruz. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanı kararnamesine göre aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri arasında yer almaz? Arkadaşlar, Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü bakanlığa bağlı. Bakalım neler yapıyor ve neler yapmaz. Mesleki ve teknik eğitim veren okul ve kurumların yönetimine ve öğrencilerinin eğitim ve öğretimine yönelik çalışmalar yapmak var. Mesleki ve teknik eğitim veren okul ve kurumların eğitim ve öğretim programlarını, ders kitaplarını hazırlamak var. Bunlar genel müdürlüklerin görevi. Yaygın eğitim ve öğretim ile açık öğretim hizmetlerini yürütmek mesleki teknik eğitimin değil, hayat boyu genel, hayat boyu öğrenme genel müdürlüğünün görevidir. Mesleki eğitim kanununa göre aday, çırak, kalfa ve ustaların genel ve mesleki eğitimlerini sağlamak, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktı değerli arkadaşlar. ellinci sorumuza bakalım. iki yüz yirmi iki sayılı İlk Öğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her yıl derslere başlamadan en az kaç gün önce muhtarlar okul müdürleriyle işbirliği yaparak köy ve mahallelerindeki mecburi öğrenim çağında bulunan çocukların künyelerini gösterir. üç nüsha çizelge hazırlayıp birer nüshasını okul idarelerine ve ilçe milli eğitim müdürlerine verirler. Unutmuyoruz arkadaşlar. En az, bakın dikkat edin, en az arkadaşlar on beş gün önceden çocuğun kaydı bildirilmeli. üç nüsha halinde hazırlanmalı. Bir nüshası arkadaşlar ilçe eğitim müdürlüğüne ve bir nüshası da okul idaresine verilmeli. elli birinci sorumuza bakıyoruz. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre Milli Eğitim Bakanlığı bu kanuna bağlı kaç yıllık plana göre tamamlanması gereken bütün köy, kasaba ve şehir ilköğretim okulları için bir plan ekler? Burada da ezber bilginizi kullanacaksınız değerli gençler. on, tamam mı arkadaşlar? iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre Milli Eğitim Bakanlığı bu kanuna bağlı olarak on yıllık bir planlamayla arkadaşlar köy, kasaba ve ilköğretim okulları için bir ekleme yapar.
elli ikinci sorumuza bakalım. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre okul öncesi eğitimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Çocukların beden, zihin ve duygu gelişimi ve iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak var. Onları ilk öğretime hazırlamak var. Şöyle artı koyalım bunlara. Şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı hazırlamak var. Okul öncesi eğitimi mecburi ilköğrenim çağına gelmiş çocukların eğitimini kapsar demiş. Hayır. Okul öncesi eğitimi mecburi değil arkadaşlar, tercihe dayalıdır. Çocukların Türkçeyi güzel konuşmalarını sağlamak, bu da okul öncesi eğitiminin amaçları arasında kıymetli arkadaşlar. Evet, elli üçüncü sorumuza bakıyoruz. elli üçüncü sorumuzu inceleyelim. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda disiplin kurulu ve disiplin cezalarının uygulanmasına, e, uygulanmasına ilgili hususlar kısmında her bir öğretim programı süresi için kaç üye seçilir? Bakın dikkat edin arkadaşlar, Ö M K'da, Ö M K'da, e, disiplin kurulu ve disiplin cezalarının uygulanmasıyla ilgili hususlar kısmında her bir öğretim programı için beş üye seçilir. Tamam mı arkadaşlar? Burada ezber. Ezber bilginizi kullanacaksınız burada. elli dördüncü sorumuza bakalım. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda akademiden çıkarma cezası gerektiren fiil ve davranışlarda kaç yıl içinde disiplin cezası verilmediği takdirde ceza verme yetkisi zaman aşımına uğrar? Bir yıl. Tamam mı arkadaşlar? Burada da ezber bilginizi kullanın. Arkadaşlar yedi bin beş yüz yirmi sekiz Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda akademiden çıkarma cezası gerektiren fiil ve davranışlarda bir yıl içinde disiplin cezasını vermediğiniz takdirde ceza ver-, verme yetkisi zaman aşımına uğruyor. elli beşinci sorumuza bakalım. Evet, elli beşinci sorumuzdayız. Öğretmenlik kariyer basamaklarının yükselmesinde aşağıdakilerden hangisi esas değildir? Arkadaşlar kariyer basamaklarınızın yükselmesinde kıymetli arkadaşlar, kariyer basamaklarınızın yükselmesinde kıdem etkili, eğitim etkili, siciliniz etkili, yaptığınız etkinlikler ve uygulamalar etkili ama sosyoekonomik düzeyiniz ve geliriniz kıdem atlamanızda etkilidir diyemeyiz. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne seçeneği olur. elli altıncı sorumuza bakalım.
Yukarıda boş bırakılan yerlere hangi ifadeler gelmelidir? İlkokulların birinci sınıfına o yılın arkadaşlar yine ezber bir bilgi otuz bir Aralık tarihinde yetmiş ikinci ayını arkadaşlar dolduran çocukların kaydı yapılır. Bu da ezber bir soru. Böyle sorular gelebilir. elli yedinci soruya bakalım. Bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisini örnek teşkil eder? Musa Bey okuduğunu anlamakta güçlük yaşayan öğrencisi Poyraz'a özel bir program hazırlayarak dikkat stratejilerinden <clears throat> altını çizme, paragrafın yanına anahtar sözcükler yazma gibi beceriler kazandırmış. E, Mustafa öğretmenin burada yaptığı işin adı nedir arkadaşlar? Öğretim. Çünkü Mustafa Bey bir program dahilinde faaliyet yürütmüş. Şöyle düşünün arkadaşlar. Eğitimin planlı ve programlı olarak yürütülen yönüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Öğretim diyoruz. elli sekizinci sorumuzu çözelim. Bu projenin Türk milli eğitiminin aşağıdaki belirtilen ilkelerden hangisini gerçekleştirmeye yönelik olduğu söylenebilir. Ülkemizde UNICEF'in desteklediği ve M E P tarafından uygulanan Haydi Kızlar Okula adlı projesiyle kız çocuklarının ilk öğretimdeki okullaşma oranı artırılmaya çalışılmıştır. Güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Eğitim hakkı. Haydi kızlar okula. Okulda sizin hakkınız. elli dokuzuncu soruya gelelim. Talim ve Terbiye Kurulu'nda çalışma grubu üyeleri bir araya gelerek Türkçe programını oluşturmuşlardır. Hazırladıkları programda ilkokul birinci sınıftan ortaokul birinci sınıfa kadar tüm kademelerin Türkçe dersinde neleri nasıl işleyeceklerine yönelik durumlar yer almaktadır. Buna göre çalışma grubunun aşağıdaki program türlerinden hangisini yapılandırdığı söylenebilir? Öğretim programı. Tamam mıyız arkadaşlar? Unutmayın, bir dersin veya birkaç dersin bütünleştirilmiş içerikle disiplinler arası ilişki deriz biz ona. Genel anlamda hani birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf gibi genel anlamda bütünsel olarak tasarlanmasına biz öğretim programı deriz kıymetli arkadaşlar. Şayet bunu bir yılla sınırlandırsaydınız onun adı ders programı olurdu. Evet, altmışıncı sorumuzdayız. Verilen amaçlara ulaşabilmek için programlara yansıtılması gereken temel aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, kültürel değerlerin aktarılması, yeni kültürel değerler oluşturulması, iletişim becerilerinin ise geliştirilmesi. Bu arkadaşlar toplumsal temelle alakalı. Bakın dikkat edin, kültür, kültür, iletişim. Bunları gördüğünüzde toplumsal temele çok rahat bir şekilde arkadaşlar gidebilirsiniz değerli gençler.
altmış birinci sorumuza bakalım. Bir eğitim felsefesi sorusu gelecek mi acaba karşımıza? Geldi. Yukarıdakilerden hangisi felsefenin çalışma alanlarındandır? Unutmayın arkadaşlar, ontoloji, değer, epistemoloji. Bir de bunun yanında arkadaşlar mantık dediğimiz saha var. Dört çalışma disiplini arkadaşlar felsefenin çalışma sahasıdır. altmış ikinci sorumuza bakalım. Evet, altmış ikinci sorudayız. İnsan zihninin boğuşta, doğuştan boş olduğunu, doğru bilgiye deney, gözlem ve araştırma yoluyla ulaşılacağını, okulun temel işlevinin başat kültürel değerleri öğrencilere aktarmak olduğunu düşünen bir öğretmen hangi eğitim felsefesini işe koşuyordur? Realizm. İnsan beyni doğuştan boş bir levhadır. Sanırım bu ifade sizi rahat bir şekilde A seçeneğine götürmüştür. altmış üçüncü sorumuza bakalım. Güzel bir soru. Her toplum kalkınmayı sağlamak için belli özelliklere sahip bireylere ihtiyaç duyar ve eğitim sisteminin bu özelliklere sahip bireyler yetiştirmesini de düşünür. E tabi arkadaşlar, toplumsal temele bizi rahatça götürdü. Her toplum kalkınmayı sağlamak için, e, bireylere ihtiyaç duyuyor. Eğitim sisteminin bu özelliklere sahip bireyler yetiştirmesi de gerekiyor. Sakın arkadaşlar buna bireysel temel demeyin. Sakın buna arkadaşlar, e, sosyal temel demeyin. Ekonomik temel demeniz gerekecek. Niye? Çünkü kalkınma diyor ya arkadaşlar. Toplumsal temel ve bireysel temeli gönderdim. Felsefi temel zaten hiç olmaz. Gönderdim. E, ekonomik kalkınma, bak dikkat et. Ne diyor burada hocam? Ekonomik kalkınma diyor değil mi? Dikkat ederseniz. Sorumuzun doğru yanıtı ne oldu? Edirne oldu. Hani böyle on dokuzuncu kalkınma, yirminci kalkınma projeleri vardır, planları vardır arkadaşlar. Onları e, ekonomi kavramıyla yakından ne yapabiliriz? İlişkilendirebiliriz. Çağdaş eğitim anlayışı altmış dördüncü sorudayız. Çağdaş eğitim anlayışını benimseyen bir öğretmen dersleriyle ilgili plan hazırlarken aşağıdaki ilkelerden hangisinden hareket etmez? Bakalım. Çağdaş eğitimde ilerlemecilik var. Eğitim, ilerlemecilik eğitim felsefesinin önerdiği yaklaşımlardan hareket eder, doğru. Planında içeriği düzenlerken disiplinler arası bir yol izler, doğru. Planında birincil öncelik olarak konuların öğrenci tarafından ezberlenmesini amaç edinir demiş, yanlış. Tabi ilerlemeci eğitimde araştırma ve incelemeler olacak. Bireysel farklılıklar var. Ee, ve programların dikkate alınması var. altmış beşinci sorumuza bakalım.
Materyal hazırlayan Selçuk öğretmen hazırladığı materyal için öğreteceğim bilgilerin daha kolay algılanması için şekil ve yazıları birbirine paralel şekilde düzenliyorum. Yani hizalıyorum. Görsel tasarım ilkelerinden hizalama yani sıralamaydı kıymetli arkadaşlar. altmış altıncı sorumuza bakalım. Güzel bir soru. Türkçe öğretmeni Oya'nın sınıfa girdiğinde öğrencilere eğitim sistemini düzeltme işini okul öncesinden mi yoksa yüksek öğretimden mi başlamalıyız diye bir tartışma başlatmış ve çocuklar bir jüri önünde tartışmışlar. Tabi zıt fikirler bir jüri önünde düşüncelerini ifade edecekler. Münazara. Jüriyi de ikna etmeye de ne yapacaklar arkadaşlar? Çalışacaklar. Bu öğrencinin düşünce özgürlüğünün sınırları ile ilgili argümanını desteklemek için aşağıdaki anayasa maddelerinden hangisini örnek göstermesi en uygun olur? Bir lisede felsefe öğretmeni düşünce özgürlüğü ve sınırları konulu bir tartışma etkinliği düzenler. Öğrenciler anayasanın yirmi yedinci maddesinde güvence altına alınan düşünce ve ifade özgürlüğünün kapsamını ve sınırlarını tartışırken bir öğrenci düşünce özgürlüğü mutlaktır. Herkes istediğini düşünebilir ve söyleyebilir. Hiçbir sınırlama getirilemez der. Bu görüşe karşı çıkan diğer bir öğrenci ise düşünce özgürlüğünün bazı sınırlamalarının olabileceğini ve bu sınırlamaların anayasanın diğer maddelerinde de zaten belirtildiğini söyler. Bu öğrencinin düşünce özgürlüğünün sınırları ile ilgili argümanını desteklemek için aşağıdaki anayasa maddelerinden hangisine başvurduğu söylenebilir? Madde on üç, temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması. Tamam mı? Madde on üç. E o ben özgürüm ama on üçüncü madde sınırlandırıyor. Yani bir başkasının özgürlüğünün başladığı yerde senin özgürlüğün sınırlandırılıyor. altmış sekizinci sorudayız. Zahide öğretmenin öğretim materyali hazırlarken yazılarında küçük harfleri kullanmaya özen göstermesinin en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, küçük harflerdeki alt ve üst uzantılar gözün daha iyi ayırt etmesini sağlar ve gözü yormaz. Tamam mıyız arkadaşlar? Edirne seçeneği bariz cevabımızda. altmış dokuzuncu sorumuz. Bu ve buna benzer bir düşünce sorusu gelebilir. Yukarıdaki fikri savunan bir öğretmenin öğrencilerinde öncelikli olarak hangi beceriyi geliştirmeyi hedeflediğini söyleyebiliriz. Okullarda aktif öğrenme tekniklerinin kullanılmasının ve öğretimde gerçek hayat durumlarına yer verilmesinin en önemli sebebi günlük yaşama aktarılmasıdır. Unutmayın, günlük yaşamla ilişkili hayati, yaşamsal, uygulanabilir, transfer edilebilir. Bunları gördüğümüzde yansıtıcı düşünmeye, yani öğrenilenler günlük yaşama yansıtılmış.
yetmişinci sorumuz. Bir öğretmen öğrencilerinin bir pandomim gösterisi planlayarak bunu kameraya çekmelerini, daha sonra kamera kayıtlarını izleyerek eksik ve hatalı yönlerini düzeltmelerini ister. Öğrenciler kayıtlarının son hallerini sınıfa getirirler ve arkadaşları ile bu kayıtları paylaşırlar. Değerli arkadaşlar, e, buradaki öğretmenin öncelikli amacı, unutmuyoruz, öğrenme sürecini yönlendirmedir. Yani öğrencilerin yaptığı hatalardan dersler çıkarmalarını ve bu derslerden hareketle aynı hataları bir daha yapmamalarını hedeflediğini söyleyebiliriz ve bu sürece rehberlik yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. yetmiş birinci sorumuza gelelim. Sınıf öğretmeni Emrullah Bey, tarihimizdeki ünlü kahramanlar hakkında öğrencilerine bilgiler vermeyi düşünmektedir. Öğrencilere bu kahramanlar ve yaptıkları ile ilgili fotoğraflar gösterir. Eşleştirme kartlarıyla oyunlar oynar ve seçtikleri rol kartlarıyla öğrencilerden kahramanların canlandırma yapmalarını ister. Canlandırma kelimesi beni hemen doğrudan nereye götürdü? Rol yapmaya götürdü. Seçeneklerde rol yapma olmasaydı, drama olsaydı dramada rahat bir şekilde işaretlenebilirdi arkadaşlar. Bir sosyal temel sorusu. Buna göre numaralandırılan yerlere sosyal hareketlilik açısından hangi kavramlar getirilmelidir? Bak hocam, bu tür sorulara dikkat. Meslek hayatına ilk öğretimde öğretmen olarak başlayan Zehra Hanım, yüksek öğretim kurumunda öğretim üyesi olarak çalışma hayatını sürdürmüştür. Şimdi buradaki hareketlilik değerli arkadaşlar dikey bir hareketlilik. Neden dikey bir hareketlilik? Şurayı alabilecek miyim acaba bakıyorum. Çünkü ilk öğretimde öğretmenken yüksek öğretimde öğretmenliğe başlamış bir dikey hareketlilik var. Meslek hayatına öğretmen olarak başlayan Mehmet Bey ise çalışma hayatına genel müdür olarak devam etmiştir. Burada da dikey bir hareketlilik var. Müdürlükten genel müdürlüğe, sınıf öğretmenliğinden akademisyenliğe sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Şöyle düşünün, köyde tarımla uğraşıyordum, şehre geldim, patron oldum gibi dikey bir hareketlilik var. yetmiş üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde eğitim hizmetlerinde maliyetlerin karşılanabilmesi için gereksinim duyulan finansman kaynaklarından biri değildir? Okul aile birliklerinin gelirleri var. Kişi ve kuruluş bağışları var. Uluslararası kuruluşlardan sağlanan yardımlar var. Her aileden eğitimle ilgili alınan zorunlu bağışlar demiş. Hayır arkadaşlar, bağış zorunlu değil. Gönüllü. Özel il idarelerinin arkadaşlar, il özel idarelerinin bütçelerinden ayrılan finansal yardım, o da var.
Bir öğretmenin sınıfla ilgili kararlar alırken tutarlı, tarafsız ve gerçeklere dayalı olarak davranması hangi etik ilkedir? Hakkaniyet. Değil mi? Böyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Tutarlı, tarafsız. Hakkaniyetin anahtar kelimesi tarafsızlıktır. Adam, adam kayırmamaca. yetmiş beşinci soru. Öğrenci ne bilmelidir? Sorusunun cevabını bulmak esastır. Sağlam, güvenilir ve geçerli bilgi bu çerçevenin temelini oluşturur. Bu bilgiler arasında dikey ve yatay ilişki kurulması da sağlanır. Yatay ilişki aynı sınıftaki konular arasında, dikey ilişki de farklı sınıfların konular arasındaki ilişki. E konu konu konu. İçerik çerçevesi. Tamam mı arkadaşlar? Konu bizi içerik çerçevesine götürecek. yetmiş altıncı sorudayız. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ne göre farklılaştırma öğrenmesi hızlı olan öğrenciler için, nokta nokta öğrenmesi de yavaş olan öğrenciler için kavramlar ile ifade edilir. Arkadaşlar, zenginleştirme çalışmaları iki şekildedir. Farklılaştırma, daha doğrusu farklılaştırma, eğitimde farklılaştırma çalışması iki şekildedir. Nedir bunlar hocam? Birincisi destekleme, ikincisi zenginleştirme. Destekleme öğrenme hızı yavaş olanlara, zenginleştirme de öğrenme hızı, öğrenmesi hızlı olanlara. Dolayısıyla öğrenmesi hızlı olanlara zenginleştirme, zenginleştirilmiş materyallerle ek öğretim fırsatı, öğrenmesi yavaş olanlara da destekleme, yani seviyesine uygun materyallerle öğrenmesini destekleme arkadaşlar. yetmiş beşinci soruyu da çözdük. yetmiş altıncı sorudayız şimdi, şöyle bir baktığımızda çözdük. Edirne oldu yetmiş altıncı sorumuz. yetmiş yedinci sorumuza bakıyoruz. Bakanın çalışma programını düzenlemek, resmi yazışmalarını, protokol, tören işlerini düzenlemek tıpkı menajerlik görevi gibi özel kalem müdürlüğünün görevidir arkadaşlar. Galatasaray Lisesi'nin altyapısını oluşturan eğitim kurumu aşağıdakilerden hangisidir? Ezber yapın. Mektebi Osmani Fransa'da açılan ilk batılı okul denilebilir. Mektebi Sultani ise bugünkü bizim Galatasaray Lisemizin ilk ismidir arkadaşlar.
yetmiş dokuzuncu soru. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin temel yaklaşımında eğitim sürecinin hangi unsuruna öncülük, öncelik verilmiştir? Öğrencilerin bireysel gelişimlerini destekleyen yenilikçi ve öğrenci merkezli bir anlayış uygulanması benimsenmiştir. sekseninci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bağlamsal öğrenme modelinin temel özelliklerindendir? Arkadaşlar bağlamsal öğrenme günlük yaşamla ilişki kurma, öğrenilenlerin teorik olarak okulda öğrenilenlerin gerçek yaşama aktarılması. Bakalım. Öğrenme teorik bilgi aktarımına dayanır olmaz. Günlük yaşamla ilişki olacak. Öğrenme süreci öğrencilere soyut bilgiler kazandırır demiş. Hayır, gerçek ve somut olacak. Bağlamsal öğrenme bireysel çalışmayı teşvik eder ve grup çalışmalarına yer vermez demiş. Hayır, her ikisi de var. Öğrenciler ders kitapları ve geleneksel kaynaklarla öğrenir demiş. Hayır, araştırmalar var. Öğrenciler öğrenme süreçlerinde duygusal ve sosyal gelişimleri ikinci plandadır. Bu da olmadı. Şimdi burada kafa çalıştıracağız. Çünkü duygusal ve sosyal gelişme ön plandadır diyemezsin. Hocam B seçeneğini şöyle bir gözden geçirelim. Öğrenme süreci öğrencilere soyut bilgiler sunmak yerine, bak gördünüz mü? Hani soyut bilgiler sunar deyip acele edip okursanız yanlış gibi görünüyor ama soyut bilgiler sunmak yerine somut bilgiler sunmalı, yani gerçek bilgiler sunmalı. Evet arkadaşlar, böylece yedinci denememizin sorularını da çözdük. sekizinci denemede görüşmek üzere.